İnternetin hayatımıza sağladığı kolaylıklardan biri de alışveriş konusunda yaşanıyor. Artık bir tıkla aradığımız her ürüne kolayca ulaşabiliyoruz. Buna kitap dünyası da dahil. Tüketicilerin uygun fiyata kitap edinmelerini hedefleyen bir kitap dağıtım şirketi bakın bunu nasıl sağlıyor.
Arkadaşlar, Erdoğan Kitap Dağıtım'a hoş geldiniz. Erdoğan Kitap Dağıtım'ın burası birçok sitelerinin operasyon merkezi. Başlıca ucuz kitap al nokta com, alternatif kitap nokta com, toptan kitap al nokta com ve daha adlarını burada sayamayacağım onlarca sitesinin burası operasyon merkezi. E, tüm Türkiye çapında gelen siparişler buraya düşer. Buradaki siparişler, e, elimizdeki var olan ürünler raflardan toplanaraktan birçoğu aynı gün içerisinden kargoya verilerekten müşterilere ulaştırılır. Malumunuz okul kitaplarını insanlar her yerde her zaman alternatiflerini e, bularaktan e, temin et, etme noktasında sıkıntı yaşıyorlardı. Sitemiz ilk kuruluş yılları iki bin beşli yıllara dayanmakta. O zamanlar okulların kitap ihtiyaçlarını karşılamak için kuruldu. İlimiz Gaziantep'te kurulmuştu o zamanlar. Ee, internet sitesi üzerinde yoğun bir talep üzerine artık potansiyeli kaldıramaz duruma geldik. Daha hızlı sevkiyat, daha çok ürüne, daha çok kişiye ulaşmak adına son üç yıldan bu yana İstanbul'da tüm Türkiye'ye hitap etmekteyiz. Online olaraktan internet ortamında satış yapmaktayız. Müşterilerimiz ekrandaki görüntülere, resimlere tıklayaraktan burada bir hareket, bir canlılık yaratmakta. Burada kendilerinin adına kitaplar toplanmakta raflarda, paketlerin içine konaraktan aynı gün kargoya verilmektedir. Birçok internet web adreslerimiz var. Bunların içerisinde en çok talep gören, en eski olanlardan, en başlıcalarından başlarsak ilk kuruluşumuz alternatif kitap nokta com olmuştur. Hakikaten alternatif bir kitapçı olmak isteğiyle çıktık yola. Daha sonra israfı sevmeyen bir insanım, bir ürüne daha fazla bedeli verilmesine karşı olan bir yaklaşımla ucuz kitap al nokta com sitesini kurduk. Malumunuz ülkemizdeki eğitim durumu, okuma durumu bayağı bir aşağılarda. Bunu daha yukarıya çıkartmak adına biz de kendimizi durumdan vazife çıkaraktan kendi karımızdan feragat ederekten müşterilere daha uygun fiyatta ve daha uygunluğundan ters orantılı olaraktan daha da kaliteli bir şekilde ulaştırmaya gayret ediyoruz.
Ağırlıklı olarak bizim hitap ettiğimiz grup e, ilköğretim, yani S B S grubu birden sekize kadar. Ondan sonra lise grubu dokuzdan on ikiye kadar. Y G S, L Y S hazırlık kitaplar, e, K P S S hazırlık, D G S hazırlık, sınavlara hazırlık. Ekseriye zaten sınavlara hazırlık olaraktan yer almaktayız. Bir de şöyle bir durum var. ucuz kitap al nokta com olaraktan adımıza yakışır şekilde verebileceğimizin en alt fiyatına ürün satmaktayız. Adımıza da yakışır halde hizmet etmekteyiz. Erdoğan Kitap Evi, müşterinin her türlü talebine göre esnekliği olan bir yapıya sahip. Müşteriden gördüğü övgüyü, şikayeti anında değerlendirip dönen bir sisteme sahip. Bizi tercih etmelerinin yegane sebebi kendilerine yakın görmeleri. Birebir çünkü biz internet sitesi olmamıza rağmen telefonla da müşterilere destek sağlamaktayız. Sadece oradaki tuşladıkları veya tıkladıkları bir şey değil, burada canlı, kanlı insanlar olaraktan onların verdiği siparişleri emir telakki olaraktan anında işleme koyan, anında gönderen bir firmayız. Aynı zamanda internetten bizden alışveriş yapan kişiyi asla ama asla mağdur etmeyecek şekilde bir hazırlık içindeyiz.
Bizim için yeni çıkan ürünler çok önemlidir. Müşterilerimizin de en çok takip ettiği ürünler onlardır. İlgili personellerimiz tarafından, çalıştığımız firmalardan ürünler toplatılaraktan giriş bölümümüzde ürünler online alışveriş sitelerimize girilmektedir. ucuz kitap al nokta com, alternatif kitap nokta com olarak online alışveriş sitemizde yüz kırk beş bin çeşit ürün bulunmaktadır. Bunların seksen bin ve üzeri kendi depomuzda zaten bulunduruyoruz.
Müşteri internet ortamında kitabı araştırır, bulur. Zaten bizi bilen kişiler doğrudan ucuz kitap al nokta com sitesinden veya diğer sitelerimizden tıklayaraktan girerler. Birçok zaten üyemiz var. Almak istedikleri kitapları arama bölümünden e, isimlerini yazarak veya kategorilerinden seçerler. O seçtikleri kitapları sipariş olaraktan bizim ekranımıza düşürürler. Bu kredi kartı, banka havalesi, posta çeki, kapıda ödeme yöntemiyle gerçekleşir. E, biz de onları bu şekilde sipariş formu olaraktan işleme almaktayız.
ucuz kitap al nokta com, alternatif kitap nokta com üzerinden gelen siparişler ilk önce kendi panelimize dökülmektedir. Kendi panelimizde e, siparişleri doğrultusunda e, kontrolünü sağladıktan sonra ilgili personelimize bir form aracılığıyla ulaştırılmaktadır.
Burada kişinin adı, adresi, telefonu, bilgilerin hepsi mevcuttur. Aynı zamanda aldığı ürünün barkodu, E, ürünün açıklaması, kaç T L'ye aldığı, toplam tutarın ne olduğu, kaç adet ürün aldığı, bunların hepsi yer almaktadır. Bir de e, sektörde kuvvetli olmamızın sebebi de şudur. Kendi rafımızda ürünlerin e, bulunması. Burada rafımızdan aldığı ürünün kaç adet aldığını hem müşteri görmekte hem biz görmekteyiz. O ürünün hangi rafta olduğunu bilmekteyiz. Bu sipariş formuyla hemen ilgili arkadaş gider raflara, ürünleri toparlar. Anında paketi yapılır. Buradan anında da faturası kesilir, teslim edilir aynı gün içerisinde kargoya. Genelde bir veya iki gün içerisinde ulaşmaktadır. Sitemizde yüz elli T L üzeri alışveriş yapan, toptan alışveriş yapan kişilerin zaten kargosunu biz karşılıyoruz. Müşterileri de zaten biz ailemizin bir parçası olaraktan görüyoruz. Onları hakikaten çok seviyoruz ve kollamaya çalışıyoruz. Sektörümüzün gidişatı çok iyi. Yani mükemmel diyebiliriz. Çünkü artık ihtiyaçların e, had safhada olduğu, imkanların da kısıtlı olan insanlar için, zamanın kısıtlı olan insanlar için internetin ve internetten e, sipariş vermenin vazgeçilmez olduğu bir zamandayız. Her geçen yıl satış durumumuz bir önceki seneye göre üç beş katına çıkmakta. Böyle bir trend zannetmiyorum hiçbir sektörde olsa gerek.